Selamlar dostlar. Bugün Minecraft'ta Ben on modu inceleyeceğiz. Aslında tam mod değil bu, datapack diye geçiyor ama çok gerçekten hani ayrıntılı bir datapack arkadaşlar. Yani mod dememizde bence çok da bir sıkıntı yok. Videoyu beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı ve özellikle de yorum atmayı unutmayın. Çok eski bir haritadayız şu anda. Bu Ben on savaşları için kullanılacak harita arkadaşlar. İkinci bölümde Nihai Konsept kanalında görebilirsiniz. Bu datapack'i haritanıza kuruyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra da şu verdiğim kodla Omnitrix alabilirsiniz ya da şu şekilde yere atarsanız demir blok, saat ve yeşil boya şu şekilde Omnitrix oluyor arkadaşlar. Ve sonra bunu sol elinize geçirmeniz lazım. Sağ elde maalesef kullanılamıyor. Evet, bu biraz tabi komik oluyor da neyse. Uzaylıları inceleyeceğiz. Uzaylıların güçlerini inceleyeceğiz ve tabii ki uzaylıları deneyeceğiz arkadaşlar. Abone olduysanız hadi başlayalım. Shift ve sağ tık aynı anda basarsanız uzaylılar gelecektir. İlk önce ateş topu var. Ateş topu bu şekilde görünüyor. Şöyle gösterelim. Gördüğünüz gibi. Ve özellikleri de arkadaşlar ateş fırlatma. Ondan sonra şu Fire Dash yakıyor diye biliyorum. Yakındaki mobları yakar arkadaşlar bu. Ve uçma özelliğimiz var. Şöyle de uçabiliyoruz. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Tabi uçmak çok kolay değil bunda ama en azından uçabiliyoruz yani. Ve çok yavaş uçuyoruz. Ateş topunun güçleri de burada görebilirsiniz. Özelliklerini. Peki özellikleri ne varmış? Zıplama desteği, görünmezlik, ateş direnci, sağlık arttırma, yavaş düşüş özellikleri varmış arkadaşlar. Biz bu uzaylıları denedik. Atak konusunda çok güçlüler ama ne yazık ki zırh olarak pek iyi değiller arkadaşlar. Fark ettiyseniz zırhı arttıracak bir şey yok. Yani bir zombi vurduğunda size çok fazla işleyebiliyor. Bunu eğer siz de denerseniz fark edebilirsiniz. Tamam, o zaman bir tane Creeper'ın üstünde deneyeceğim arkadaşlar. Şimdi böyle vuruyoruz buna. Yanıyor. Bir kez daha vurdum. Bir kez daha vurdum. Hasar olarak elmas kılıç gücünde ve artı ateş veriyor. Yani mesela moba vuruyorsunuz, ateş yakıyor onu. Bu da güzel bir özellik açıkçası, ateş topu kullanışı bir uzaylı. Evet, diğer uzaylımıza geçelim. Yaban köpek. Bu çok güçlü bir uzaylı ama ne yazık ki körlük var. Yani ilerisini göremiyor ama hissedebiliyoruz. Yani mob falan varsa, creeper varsa onu görebiliyoruz arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi Creeper şu an şuradaymış. Hasar olarak da yediymiş. Yine elmas kılıç gücünde. Özellikleri de görüyorsunuz, teker teker söylemeyeyim. Peki görünüş olarak nasıl tam gösteremiyorum ama şöyle gözüküyor. Evet, bence bunda fazla gösterecek bir şey yok. Böyle de yaparsak blok kırıyormuş. Slam özelliği de blok kırıyor. Süper Sense sayesinde de mobları görebiliyoruz. Bakın Creeper şuraya gitmiş. Hatta şöyle biraz ilerleyelim. Bakın burada. Sıradaki uzaylımız Elmas Kafa. Hayatta kalmada çok işe yarayan bir uzaylı. Özelliklerini görebilirsiniz. Biraz yavaşlığı var ağırlığından dolayı herhalde. Elmas kılıç ve elmas fırlatabiliyoruz. Şöyle isterseniz Creeper'a biraz fırlatalım.
dört beş vuruşta alıyor. Kalkan özelliği var ki bu çok işe yarıyor gerçekten moblara karşı falan. Ve istediğimiz elmas aleti yapabiliyoruz. Elmas kazma olsun, elmas balta olsun, kürek olsun fark etmiyor. Görünüş ise arkadaşlar şu şekilde. Görünüşte böyle. Bu şekilde bir görünüşü var. Elmas kafa dediğim gibi çok işe yarayan bir uzaylı. Şimşek hız zaten fark etmişsinizdir. Çok hızlı gidiyor. Ve görünüşü de bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde görünüyor. Yine elmas kılıcı var. Fast Punch denmiş buna. Çok hızlı vurabiliyor bu. Ayrıca dash camları falan kırıyor. Vortex de haritayı buga sokuyor. Ben onu kullanmayacağım. Onu da söyleyeyim. Vortex kullanırsak harita buga giriyor arkadaşlar. Yani şimşek hız sayesinde dünyayı kolayca dolaşabilirsiniz. Gri madde çok küçüktür bu. Bunu nasıl göstereceğim onu da bilmiyorum. Şöyle göstermeye çalışayım. Gördünüz diye düşünüyorum. Şimdi tırmanma özelliği sayesinde duvarlara tırmanabiliyoruz. Yumruk yedi hasarda zaten hepsinde öyle. Şu Redstone Pulse da çok bir işe yaramıyor arkadaşlar. Şey işe yarıyormuş. Eğer etrafta kızıltaş varsa ona elektrik veriyor galiba. Gri maddede de daha fazla gösterebileceğim bir olay kalmadı. dört kolsa çok güçlü bir uzaylıdır dört kol. Kuvvet dört var, sağlık arttırma, görünmezlik, hız ve zıplama desteği. Tabi yürürken hepsi Harlem Shake yapar gibi yürüyorlar. Bu da tabi biraz komik ama yapacak bir şey yok. Dört kollu bu şekilde gözüküyor. Bayağı benzetmişler dört kolu da. Şöyle yağmuru gönderelim ve bir daha çekelim. Şöyle selfie çekelim. Peki güçleri nelermiş? Bu da patlatıyor arkadaşlar. Tekrar göstermeme gerek yok bence. Şu patlatıyor. Slam patlatıyor. Creeper gibi. Haritaya zarar vermeyelim. Smash de ise camları kırıyormuş. Yine Şimşek Hız'ınki gibi. Yumruksa zaten hasar veriyor ama dört kol gerçekten çok güçlü arkadaşlar. Bunu denedik ve moblara tek attığını gördük. İsterseniz bir deneyelim. Evet, gördüğünüz gibi dört kol tek atıyor. İnsana zor da öyle olacak. Onu ikinci bölümde göstereceğim. Yani savaşlarda dört kol gerçekten çok işe yaradığını görüyoruz dört kolun. Evet, yine uçan bir uzaylı pul kanat. Bu poison gas özelliği sayesinde etraftakileri zehirleyebiliyoruz. Şimdi insan olmadığı için gösteremeyeceğim. Fazla gücü yok. Gördüğünüz gibi özellik olarak çok az pul kanat ve yine yumruk varmış ve uçabiliyoruz. Yine yavaş uçuyoruz tabi. Çok hızlı uçamıyoruz. Şöyle pul kanatı da tekrar bir gösterelim. Böyle. Sıradaki uzaylımızsa yüzen çene. Yine süper sens özelliği var. Ve elmas küreği varmış arkadaşlar. Yani toprağı hızlı kazabileceğiz. Ve yine punch var. Yani elmas kılıç gücünde bir yumruk atabiliyoruz. Yürüyüşte bu şekilde. Tabi bunun ayakları da var biliyorsunuz. Muhtemelen hızlı da yüzebiliyor bu. Süper Sense olayı sayesinde de mobları görebiliyorsunuz. Özelliklerse böyle. Acele varmış. Yunus'un lütfu. Çok hızlı yüzüyor. İsterseniz bir yerde deneyelim. Tamamdır. Yüzen çene için güzel bir alan oluşturdum. Şöyle bir kez daha dönüşeceğim. Evet, gördüğünüz gibi Çok da hızlı yüzmüyormuş ama. Aslında normal bir hız bu ya. Denizde hızı hiç yok yani, ben anlamadım bu işi. Herhalde koymayı unutmuşlardır. Sıradaki uzaylımız ise güncelleme. Güncellemeyi de şöyle gösterelim. Bayağı zayıf bir güncelleme bu. Yani normalde biraz şişman olur güncelleme de neyse. Güncelleme parçası de, demir golem üstünde deneyelim bunu bir. Bir işe yaramıyor. Şu enerji beam ışın atmamızı sağlıyor. Gördüğünüz gibi slime'a tek attık. Elmas kılıç gücünde. Şimdi sırada gölge hayalet var. Şimdi gölge hayalet yine elmas kılıcı varmış. Punch yani. Özellik olarak da şu şekilde yükselme filan diyor. Şimdi gölge hayalet sayesinde biz game mode değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Bunun sayesinde uçabiliyoruz. Zaten uçması basit bir olay. Bunun sayesinde de spectator moduna geçip etrafta istediğimiz gibi dolaşabiliyoruz. İsterseniz haritanın kalan kısmında görebiliriz. Ama çok kısa bir süre için tabi. Yani kalıcı bir süre için değil. Evet, gördüğünüz gibi çok kısa bir süre için spectate moduna atıyor bizi. Gölge hayalet de bu şekilde görünüyor arkadaşlar. Sıradaki uzaylı Cannonbolt. Cannonbolt da gerçekten çok güçlü bir uzaylı. C T R L'ye basarsak çok daha hızlı gidiyoruz. Top halinde gidiyoruz. Şöyle bir gösterelim uzaylıyı. Şöyle tam gösteremiyoruz tabi. Heh, şöyle. Yumruk var. Özelliklere bakarsak yavaşlık varmış. Kuvvet iki ve sağlık artırma dört. Güçlü bir uzaylı gerçekten. Şimdi şu Vortex'i falan bir gösterelim. Bu yine basit bir patlama etkisi yapıyor. Şu Cannonball Slime ise gerçekten çok işe yarıyor. İzleyin şimdi. Uy, işte bu tek. Biraz hasar da yiyoruz ama olsun. Bazen böyle hasar da yiyebiliyoruz tabi. Bayağı güçlü bir uzaylıyız açıkçası. Zombilere tek atmada yıldırım güllerin üstüne yok gerçekten. Böyle bir de yüz iki yüz mob olduğu zaman gerçekten çok işe yarıyorlar. Siz nereden çıktınız be? Diğer bir uzaylımız Vahşi Asma. Bu Vahşi Asma. Bu çok komik gözüküyor gerçekten. Şu tipe baksanıza. Çok komik. Şimdi bu ilk önce poison bombası varmış. Yani zehir bombası varmış. Şöyle atalım bakalım, deneyelim. Evet, zehir attık, gördüğünüz gibi şeyler çıkıyor etrafta. Grapple bizi ışınlıyor arkadaşlar. Şöyle. Yani bildiğiniz ağaçtan ağaca gitmek gibi bir şey. Punch da normal yumruk. Özelliklere bakarsak zıplama desteği, hız, görünmezlik, kuvvet iki falan filan. Ve Kult, Kurt Ben yani Blitzwolfer. Onu da bir gösterelim. Şöyle bir şekilde. Aynen şöyle göstereyim. Biraz bu da zayıf duruyor tabi. Bunun ne işe yaradığını tam olarak bilmiyorum. Camı kırıyormuş bu da. Super Sense özelliği var. Etraftakileri görebiliyoruz. Tıpkı yaban köpek gibi. Ve yine punch var, yani yumruk. on dörtte canı varmış. Özellikle de burada görebilirsiniz. Hız falan da var. İşe yarayacak bir uzaylı mı? Evet, kesinlikle işe yarayacak bir uzaylı. Bir de Ben Victor varmış. Bu yıldırım düşürebiliyor arkadaşlar. Şöyle gösterelim.
Yıldırım atabiliyor yani. Bu gerçekten işe yarıyor. Yükseltme bizi şöyle biraz havaya kaldırıyor. Ve yine punch var. Özellik olarak da yavaşlık vesaire, yavaş düşüş falan var. Güçlü de bir uzaylı açıkçası. Yani moblara karşı falan gerçekten çok işe yarıyor. Şöyle gösterelim. Evet, gördüğünüz gibi çok işe yaradı bence. Kusmuk blok falan yiyebiliyor arkadaşlar. Ayrıca atabiliyoruz yediklerimizi de. Şöyle nasıl yiyorduk ya? Heh, gördüğünüz gibi yedim. Yedim, şimdi kusacağım. Balçıklara deneyeceğim bakalım. Balçıklara atmayı deneyeceğim. Evet, öldü. Yine yumruk var. Özellikler de bu şekilde. Şöyle bir kusmuğu da gösterelim. Gördüğünüz gibi. Göz tip sıradaki uzaylı, bunu güzel çizmişler. Bu şekilde görünüyor. Özellikleri insanlara, yani oyunculara körlük vermek. Şu an oyuncu yok, gösteremiyoruz. on beş canı varmış, yani güçlü bir uzaylı. Punch yine klasik zaten. Ve ışın atabiliyoruz arkadaşlar. Çok işe yarıyor bu ışın atma özelliği. Bildiğiniz yay gibi bir şey. Özelliklerde gece görüşü vesaire vesaire var. Zıplama desteği falan. Yani güçlü bir uzaylı. Son dokuz uzaylı kaldı. Ditto'yu gösterelim hemen. Yine Super Sense klonlama özelliği var. İki tane olabiliyoruz yani. Şu şekilde. Buna iş falan yaptırılıyor mu bilmiyorum. Eğer iş yaptırılıyorsa gerçekten güzel olur. Bayağı da küçük bir uzaylı Ditto gördüğünüz gibi. Punch klasik yumruk. Görünmezlik, zıplama desteği falan filan varmış. Klon da bir süreden sonra ölüyor. Çok güçlü bir uzaylı değiliz açıkçası ama yine de kullanışlı olabilir. Mumya ben yine vahşi asma gibi oradan oraya gidebiliyoruz. Işınlanma falan filan neyse. Ondan sonra mobları kendimize çekebiliyoruz. Şöyle bir göstereceğim. Evet, gördüğünüz gibi balçığı kendime çekebiliyorum. Bana geldi gördüğünüz gibi. on dört canımız varmış. Özellikleri de bu şekilde. Şöyle bir de gösterelim. Şöyle. Mumya da güzel olmuş. Sırada en güçlü uzaylılardan biri olan Waybig var. Waybig çok güçlü arkadaşlar. Bu şekilde görünüyor. Görünüşü gösterelim. Şöyle. Oldukça da güçlü bir uzaylı. Özellikler neymiş? Zıplama desteği, hız, görünmezlik vesaire var. Bomba atabiliyor Waybig. Gördüğünüz gibi haritayı mahvedebilir. Ayrıca enerji beam varmış. Yani yine yay falan da atabiliyor. Bu daha hasarsız oluyor. Ama bomba atmak tabi çok işe yarıyor. Ayrıca Waybig arkadaşlar blok kırma özelliğine sahip. Yani yürürken blok kırabilir. Yani düz dünyada olduğumuz için gösteremiyoruz bunu ama aslında kırabiliyor. Tabi bazen bug'a falan giriyor bu. Bu şekilde Waybig arkadaşlar. Clockwork sıradaki uzaylımız bu şekilde gözüküyor. Bu Omniverse versiyon galiba. Şimdi Punch zaten bir klasik vuruyor. Zamanı değiştirebiliyor arkadaşlar. Ya gündüz yapıyor ya gece yapıyor. Ve yine enerji atabiliyor yani. Işınlar atabiliyoruz. on beş canımız var ve gerçekten güçlü bir uzaylı arkadaşlar. Clockwork'te zamanı kontrol edebilmesi çok önemli bir detay oluyor tabi. Antiguana. Şöyle gösterelim Antiguana'yı da. Çok gerçekçi yapmışlar bu arada. Helal olsun yani.
Ice Ball sayesinde buz atabiliyoruz. Şöyle gösterelim. Hoppa, işte bu. Bak bu çok işe yarar işte. Wither üstünde falan denemek lazım bunu. Donduracak mı dondurmayacak mı onu. Zannetmiyorum donduracağını ama kısa süreliğine dondurabiliyoruz. Blow patlatmaya yarıyor. Punch da zaten bir klasik yumruk. Özelliklerde suda nefes alma falan var. İsterseniz bir suda deneyelim şurada. Gördüğünüz gibi hiç gitmiyor su barı. Suda nefes alma sınırsız. Spitter kalmış. Şöyle gösterelim uzaylıyı. Yine poison gas varmış. Yani zehir atma. Zehir atabiliyor. Ondan sonra balçık atabiliyor. Ve punch klasik yumruk. Kuvvet üç ve görünmezlik varmış. Tabi bunun çok bir özelliği yok açıkçası. Yani Minecraft'ı düşünürsek en güçlü uzaylı Waybig'tir. Sıradaki uzaylı Ion. Ion aslında tam bir uzaylı sayılmaz. yirmi canı var. Bayağı güçlüymüş. Direkt tek atıyor falan. Punch falan var yine. Elmas kılıç gücünde. Ve zamanı değiştirebiliyor. Özelliklerde kuvvet dört, hız dört, sağlık artırma beş. Çok güçlüymüş aslında Ion'da. Baksana direkt tek yani. yirmide can var. Evet, Ion'da gördüğünüz gibi şöyle bir daha gösterelim. Olağanüstü bir etkisi yok arkadaşlar. Bunun sadece kostümü var. Uzaylı dönüşümü değil bu. Son uzaylımız da geri besleme. Geri beslemeyi zaten çoğunuz bilirsiniz. Bu şekilde görünüyor. Herkese yıldırım atabiliyor arkadaşlar. Şöyle bakın, gördüğünüz gibi yıldırım atabiliyor. Bizim de canımız gidiyor bazen. Yanın ulan, yıldırımlar düşüyor. Çok güçlü bu arada. Yine elmas kılıç varmış ve uçabiliyor da. Özellikler de bu şekilde. Evet arkadaşlar, bu videoluk bu kadar göstereceklerim. Diğer videolarda Alien Force Ultimate Alien, Omniverse ve bonus Omnitrix'leri de yapabiliriz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Daha fazla böyle video istiyorsanız kanala abone olun ve videoları paylaşın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.